Merhaba, Doçent Doktor Meryem Eken. Bugün sizlere yumurta dondurma ile ilgili bilgilerimi aktarmak istiyorum. Yumurta dondurma işlemi basit, kolay ve herhangi bir soruna yol açmayan bir tedavi şeklidir. Hangi hastalarda biz yumurtalarını donduruyoruz? Bu bilgi gerçekten çok önemli. Çünkü çağımızın aslında bayanların geneli çocuk yapmayı erteleme durumumuz söz konusu. İşte kariyer mi yapayım, çocuk mu yapayım derken çoğunlukla kariyeri tercih etmek zorunda kalabiliyoruz. Dolayısıyla da bu dönemde yumurtalarımızın, yumurta rezervinin azaldığını unutmamamız gerekiyor. Bu bir aynı zamanda bu hastalarımıza mutlaka yumurta rezervlerini de aralıklı olarak kontrol ettirmelerini öneriyoruz. Yumurta rezervinin düştüğünü gördüğümüz hastalarda eğer evlilik planlaması söz konusu değilse bu hastalara yumurtalarını dondurmayı öneriyoruz. Bir başka grup ise eğer hastanın ailesinde, annesinde, özellikle birinci derece akrabalarında erken menopoz öyküsü söz konusu ise bu hastalarda da yine yumurta rezervini değerlendirerek hastalarımıza yumurta dondurmayı öneriyoruz. Bir diğer asıl çok önem verdiğimiz bir hasta grubu ise kemoterapi, radyoterapi gibi ağır tedaviler alacak olan hastalarımıza eğer evli değillerse mutlaka yumurta dondurmalarını, bu tedaviler öncesinde yumurta dondurmalarını öneriyoruz. Aynı şekilde erkek hastalarımıza da kemoterapi, radyoterapi öncesi bu tarz ağır tedaviler alacak hastalarımıza, kanser hastalarına mutlaka ve mutlaka tedavi öncesinde sperm dondurmayı öneriyoruz. Hastalarımızı doğru bilgilendirmek, bu anlamda hastalarımızı yönlendirmek gerçekten önemli. Ve hastalarımıza şunu istiyorum, gerçekten aralıklı olarak jinekolojik muayenelerinizi ihmal etmeyin ve yumurta rezervinize mutlaka değerlendirilmesini isteyin. Detaylı bilgiler için veya bize sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz her şey için bize hem Instagram üzerinden hem WhatsApp hattımız üzerinden her zaman ulaşabilirsiniz. Ve soru sormak istediğinizde, bu konularla ilgili danışmak istediğinizde ise bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Sevgiler diliyorum, hoşça kalın.